Herkese selamlar. Ben Coşkun Cimoğlu. Coşkun Cimoğlu Elektrik Sanatı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere ben elektriğin kullanım alanlarındaki usulsüz, kayıtsız ve kaçak yani yasadışı kullanımlarını sizlerle paylaştım. Ve şimdi gelelim esas konumuza, yani elektriğin temeline. Videoya geçmeden önce kanalımı yeni keşfettiyseniz ya da henüz abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu videomda sizlere elektriği anlatmaya çalışacağım ve bu videomuz birinci dersimiz olup bu tarihi takip her cuma günü saat 17.45'te videomuz yüklenmiş olacaktır. Elektrik nedir? Bir iletken üzerinden birim zamanda geçen artı ve eksi yüklü elektronların aynı ya da zıt yönde hareket etmesi ya da yer değişmesi olayıdır. Bu arada küçük bir hatırlatma yapayım. Farkına vardığınız gibi videoyu elektronik ortamda seslendirdim. Kendi sesim ve konuşma şeklim ile bu seslendirmeyi yorumlarda değerlendirirseniz memnun olurum. Eğer ki bu sesi beğenirseniz bundan sonraki videolarımı bu şekilde yükleyeceğim. Elektrik deyince aklınıza ilk ne geliyor? Ben konumuza ilk buradan başlamak istiyorum. Bu videolarımı başta söylediğim gibi seri şeklinde yapacağım ve düzenli bir şekilde izleyenler artık evlerine ufak tefek işler için elektrikçi çağırmayacaklardır. Elektrik, elektrik santrallerinde Türkiye Elektrik Üretim Anonim Şirketi tarafından üretilip, Türkiye Elektrik İletim Şirketi tarafından şehirlerimize ulaştırılır ve özelleştirilen dağıtım şirketleri tarafından ev, işyeri, şantiye, sanayi gibi farklı dallarda ve farklı fiyatlarda olmak kaydıyla bizlere ulaşır. Ve bu aşamalardan geçerek bizlere kadar ulaşan elektrik, kullanım alanına gelene kadar yüksek gerilim, orta gerilim ve alçak gerilim olmak üzere 3 farklı ayrılır. Eğer ki ev ve ticarethane diye sözleşmemiz var ise alçak gerilim sınıfından faturalandırılırız. Alçak gerilim, 220 ile 1000 volt aralığındaki gerilim kesididir. Evlerimizde genel olarak bir faz bir nötr bulunduğu için 220 volt elektrik kullanırız. Bir faz ve bir nötr arası ölçüm yaparsak 220 volt görür ve iki farklı faz arası ise 380 volt olarak karşımıza çıkar. Volt demişken, volt gerilim ölçü birimidir. Kullanım alanımıza ulaşan elektrik, bazı durumlarda tam olarak 220 diye karşımıza çıkmaz, ufak oynamalar görülür. Mesela bir elektrikli aletin etiketine bakacak olursak 190 ile 240 volt yazdığını görürüz. Elektrik kullanım yoğunluğu olan saat dilimlerinde ölçüm yaptığımızda voltajın 180'lere kadar düştüğünü görebiliriz. Kullandığımız elektriği sigortalar ve anahtarlar yardımıyla kontrol altına alabiliriz. Sigortalar genelde otomatik olmak üzere üzerindeki akım değerine göre çalışır. Burada bir farklı terim daha duyduk. Akım. Evet, akım, kullanılan elektriğin gücünün şebeke gerilimine bölünmesiyle elde ettiğimiz terimdir. Akım bize kullanacağımız malzemenin gücüne bağlı olarak kullanacağımız kablo kalınlığını belirler. Örnek verecek olursak, örneğin evimizde bir ısıtıcımız var ve üzerinde 2200 watt yazıyor.
Yani bir saatte kullanacağı elektrik. Bizim formülümüz akım eşittir watt bölü volt şeklindedir. Akımın birimi amperdir. Gücün birimi watt'tır. Şimdi ekrana gelecek olan formüllerle örneklendirelim. Bu arada watt bölü volt tam olarak gerçek değer değildir. Arada bir de kosinüs farkı vardır. Kosinüs farkı kullanılan kablonun kesitiyle ilişkili olup ortalama olarak %1 olduğundan ev ve işyeri ortamlarında çok önemli değildir. Ekrana gelen formül az önce bahsettiğim ısıtının kaç amper olacağını bize gösterdi. Ve elektriğin her işleminde bu ve buna benzer formüllerden destek alacağız. Yani iyi bir elektrikçi olmak için yine en az matematikte 4 işlemi iyi bir şekilde yapmak gerekir. Bu tarz verileri, yani işin teorik kısmını öğrendikten sonra uygulama yani teknik kısmı tamamen sizlerin el becerisi ve yeteneğine kalmış. Halk arası tabirle eliniz pense tornavida tutuyorsa ve bu teorik kısmı iyi öğrenirseniz tecrübeye bağlı olarak iyi bir elektrikçi olursunuz. Tabii ki ezbere yapılan, bilinmeden yapılan her iş, özellikle elektrik, sizleri ve ailenizi üzecek kötü sonuçlarla bitebilir. Dikkat ve tedbiri elden bırakmadan önce iş güvenliği cümlesini unutmadan hareket etmek gerekir. Kauçuk eldiven ve kauçuk ayakkabı bizim az da olsa toprakla teması keseceğinden dolayı bizler için güvenlidir. Pano önlerinde kauçuk paspas, kaliteli tam korumalı el aletleri bizlerin bir nebze de olsa hayatlarımızı korur. Gazetenin 3. sayfa haberlerinde gördüğümüz ya da halk arasında duyduğumuz genelde ölüm veya ağır hasarlarla sonuçlanmış her olaya baktığımızda %80'i işinin ehli başlanılmış olaylardır. Bizzat yakinen tanıdığım direkte yanan TEDAŞ personeli, yüksek atlamada ve 11 madalyası bulunan bir sporcunun evinde 4 basamaklı merdivenden düşmesi veya iyi bir yüzücünün boğulması gibi istatistikler hep vardır ki nedeni ise fazla kendine fazla güvenmekten kaynaklanır. Yine de aman dikkat deyip güvenlik önlemlerini elinizden bırakmamanız gerektiğini tekrardan hatırlattıktan sonra konumuza devam edelim. Videonun buraya kadar olan bölümlerinde teorik olarak akım, gerilim ve güçten bahsettik. Toparlayacak olursak, gerilim elektriğin şiddeti, akım elektriğin kullanım yoğunluğudur. Gerilim yer yer %10'luk değişkenlik göstererek sabit olur, akım ise kullanılan güce göre değişkenlik gösterir. Gereğinden fazla çekilen akım hem tesisata zarar verir, hem de gerilimi olumsuz yönde etkiler. Akım her zaman kısa yolu tercih eder ve hızı saatte 300.000 kilometreye ulaşır ve kabaca toprağa gitmek için elinden geleni yapar. En ufak bir boşlukta toprağa akmaya çalışır ve bu da eğer ki o açıklık bilsek bizi çarpar, yani devresini bizim üzerimizden tamamlar. Yıldırım buna en iyi örnektir. Artı ve eksi yönlerin fizik kurallarına göre birbiri çekmesi sonucu bulutlarda bir çarpışma yaratır. Artı ve eksi yüklü bulutlar çarpıştığında bir kısa devre oluşur ve bu çarpışmadan ortaya çıkan yük, yani yıldırım, Doğrudan toprağa akmak ister. Toprağa en kısa yoldan ulaşmak isteyen elektrik akımı, doğada bulunan ve yöresel olarak doruk diye isimlendirdiğimiz çam ağaçlarını ya da olası ihtimalle yakınımıza düşmesin diye konumlandırdığımız paratoner direkleri hedef alırlar. Yağmurlu havalarda paratoner direklerin etrafına yaklaşmak ya da arazi ortamlarında yağmurdan korunmak için altına sığındığımız ağaçlar olası bir yıldırım düşmesinde bizler için çok tehlikelidir. Bu konu hakkında çocuklarımızı ve ailemizi uyaralım diyerek hız kesmeden devam edelim. Yıldırımın toprağa düşmesini eğer ki görmüşsek önce yıldırımı görürüz, sonra da sesini duyarız. Bunun sebebi çarpışmanın gerçekleştiği bulutların bize olan mesafesine baz alındığında elektrik hızının o anki havanın nem ve iletkenlik oranına bağlı olarak 300.000 km hıza ulaşması ve duyduğumuz çarpışma sesi ise doğal ortamında ses hızının saatte 320 km hızla bize gelmesidir. Bu yüzden önce yıldırımı görür, sonra sesini duyarız. Böylelikle kısa devrenin oluşmasını anlatmaya çalıştım. Dediğimiz gibi elektrik tesisatını devremiz olarak kabul edersek elektrik her zaman devresini kısa yoldan tamamlamak ister. Diğer videolarımda elektrikte köprü, köprü ile kısa yol olarak sizlere anlattım ve bunu da su örneğiyle açıkladım. Kanalımdan videoyu bularak bakabilirsiniz. Elektrikte en sık duyduğumuz kelimeleri ilk dersimiz olan bu videoda sizlere anlatırken amacım elektrik okuyan ya da okumak isteyen öğrencileri ya da çeşitli sebeplerden ötürü öğrenmek isteyen kişileri bilgilendirmektir. Acizane bilgilerimi sizlerle paylaşırken kendimin bir elektrik öğretmeni olmadığımı, aşağı yukarı 20 senelik bir elektrik mesleği tecrübem olduğunu, şimdilik lise mezunu bir teknisyen ve hali hazırda biraz geç kalmış olsam da açık öğretim üniversite okuduğumu ve 5. seviyeden mesleki yeterlilik belgem olduğunu hatırlatmak isterim. Daha önceki videomda anlattığım vaviyen anahtar, internet soketi bağlama, priz bağlantısı gibi ya da topraklama, sıfırlama, tesisat onarım tamir, tadilat, kablo çeşitleri, sigortalar, kullanılan el aletlerimiz ve elektrikte benim şimdiye kadar öğrendiğim, bildiğim konuları sizlere sunacağım. Bu kanalı ve bu video bölümlerini okul dersi gibi düşünüp, özel bir konu hakkında benden sadece özel olarak video hazırlamamı ya da doğrudan bana ulaşıp videolarım ya da elektrik konusunda bilgi almak isterseniz, kanalımıza katıl butonundan üye olmanız gerekir. Doğrudan özel mesaj için 41 dakikalık videomun sonunda belirttiğim sosyal medya hesaplarından sadece mesaj yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaramı sadece katıl butonundan üye olanlara veriyorum. Birinci seviyeden üye olan herkese 7/24 mobil hizmet vereceğim. Videolarımdan anında haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmından bana bildirebilir, videoyu yararlı bulduysanız beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz.
Gelecek dersimizdeki konular sıra fark etmeksizin sigortalar, anahtarlar, prizler, sayaçlar, takım ve el aletlerinin kullanımı, kablolar, sarf malzemeleri ve bu videoda olduğu gibi duymaya alışık olduğumuz elektrik terimlerini ele alacağız. Videolarım özel sebepten dolayı 10 dakika olup, önce teorik kısımlar daha sonra uygulama kısımlarına geçeceğiz. Farklı mecralarda sadece uygulama olarak gösterilen konuları izleyip bilmediğiniz işleri ezbere yapmamaya özen gösterin. Her ürün kendine mahsus güç, amper oranlarına sahiptir. Videonun sonuna gelmişken sizlere beğendiğim bu sözü sizle paylaşmak istedim. Mum olmak da zor iş. Etrafa ışık yaymak için önce yanmak gerekir. Hoşça kalın.